Merhaba, filtre kahve makinesi ile ilgili çok ufak birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Öncelikle saat ayarı ile başlayacağız. Ürünü fişe taktığımız zaman saat ayarlanmamış olduğu için yanıp söner pozisyondadır. Burada yandaki ikonik toptan saati istediğimiz ayarda ayarlıyoruz. Sonrasında topu ileri doğru ittiğimizde dakika bölümüne geçiyor. Dakikayı istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Tekrar topu iterek günlük saatimizi ayarlamış oluyoruz. Ürünün içerisinde ikincil bir menü var. Bu menüden su sertlik ayarı ve yirmi dört saat, on iki saat gibi saat ve zaman ayarını ayarlayabiliyoruz. Şimdi ikincil menüye nasıl geçtiğimizi göstermek istiyorum. Ekranın sağında ve solunda iki tane düğme var. Bu düğmelere aynı anda yaklaşık beş saniye basılı tutuyoruz ve menü geliyor karşımıza. Bu menüyü yandaki ikonik toptan ayarlayarak menü içerisinde neler yapabileceğimizi göreceğiz. S E bir fonksiyonu bizim A M P M ayarı yaptığımız yirmi dört saat ya da on iki saat ayarı yaptığımız bir ayardır. Biz genelde yirmi dört saatte tutuyoruz ama isterseniz yandaki toptan yukarı aşağı hareket ederek on iki saat ya da yirmi dört saat ayarını yapabilirsiniz. Onaylamak için topu ileri doğru itiyoruz. Sonrasında S E ikiye geçiyor. S E ikide de biz su sertlik ayarını ayarlıyoruz. Su sertlik ayarı H A ile sembolize ediyor. H A bir sert, H A iki orta, H A üç ise yumuşak ayardır. Biz Türkiye'de kahve makineleri ve kettle gibi ürünlerde genelde içme suyu kullanarak hazırladığımız için H A üç pozisyonunu kullanmayı öneriyoruz. Yumuşak ayarda, çünkü içme suyu daha yumuşak olduğu için. Ve yumuşak ayarda ayarladığımız zaman yaklaşık doksan fincan sonunda ortasında kırmızı ışık sembolü vererek kireç temizleme uyarısı vermekte. Kireç temizleme uyarısını gördükten sonra kireç temizleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Bununla ilgili daha önce bir video çekmiştik. YouTube ve Instagram sayfamızdan izleyebilirsiniz.